Evet sevgili arkadaşlar, i7 Robot Rombo. Türkiye'de çok yaygın olarak şu anda insanlarımız buna yönlenmiş durumda. Biz de aldık bir tane. Bir haftadır kullanıyoruz. Gayet güzel bir robot. Bu şekilde gösteriyorum. Parçaları ve pervaneleri. Bu parçası da i7 robotumuzun girmek istediği yere veya girmemek istediği yere bu şekilde kapı eşiğine koyduğumuz zaman orayı duvar olarak görüyor ve o şekilde sağlıyor çalışmasını. Parçalarını takacağız. Şimdi nasıl çalıştığını göreceğiz. Takalım. Biz kullandık tabii ki bunu bayağı bir şekilde. Şöyle takıyoruz. Kontrol kalemi. Bu da çöp torbası. Yaklaşık çalışma süresini söyleyeyim. 120 dakika kadar çalışıyor. Hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı yaşatmadan temizliğini ve görevini tamamen gayet iyi yapıyor. Burada bir kamerası var. Etrafı tanımlıyor. Evinizi haritalandırıyor. Bu şekilde evinizin nereye gittiğini, evinizde ne var, eşya mı var, eşyayı görüyor. Çarpmamasını sağlıyor. Burada ev modu var. Clean'e bastıktan sonra ev moduna bastığınız zaman <clears throat> şarj ünitesi karşı tarafta. Otomatik olarak şarja gidiyor. Spot modu var. Bunu kaldırıp diyelim ki evinizin bir bölümüne herhangi bir şey döküldü. Bunu iRobot'umuzu kaldırıyoruz. Oraya koyup spot moduna bastığımız zaman o alandaki her yeri temizliyor otomatik olarak. Şarj ünitesi karşı tarafta. Otomatik olarak kendisi gidiyor. Şarj ünitesini buluyor. Oldu ki temizlik yaparken şarjı bitmek üzere. Kendisi şarj ünitesine otomatik olarak gidiyor. Şarjı dolduktan sonra nerede kalmışsa temizliğine aynı yerden devam ediyor. Ve bunları yaklaşık biz bu cihazı bir aydır deniyoruz. Memnunuz. Bu markadan memnunuz. Başka X markalar da var. Onlardan da biz arkadaşlarımız da var, denedik. Ama yani en iyi olarak şu anda iRobot Roomba'yı gördüm. Gayet güzel bir makine. Yani şöyle söyleyeyim, üstten kabalama temizlemiyor. Yani gayet güzel temizliyor.
i7 Robot Roomba'yı kullandığınız zaman yani haftada bir illaki bir kaba temizlik ihtiyacı duyuyorsunuz ama genel olarak kıl, tüy, pislik, yatak altı, koltuk altında herhangi bir şey bırakmıyor. Gayet temiz bir şekilde. Güzel çalışıyor. Şimdi de deneyeceğiz. Bu tarafa doğru çevir kamera, beni görmesin. Evet. Gayet kolay kurulumu var. Telefon üzerinden iRobot Roomba programını indirip Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Haritalandırma sistemine herhangi bir şey yapıyoruz. Bunu çizgiyi açacağız bu tarafa. Bu kapıyı eşik olarak görsün diye özellikle. Sistem üzerinden çalıştırmayacağım. Clean üzerinden çalıştıracağım. Nasıl temizlik yapıyor onu göstereceğiz. Şu an çalışmaya başladı. Şu anda mutfağımızı temizliyor. Yapılabilecek bir şey. Görüyorsunuz. Yanındaki küçük fırçalar sayesinde çekiyor ve vakumluyor. Gördünüz nasıl çektiğini, yani deminki döktüğüm fındık tozlarını. Bu şekilde zaten analiz ediyor mutfağın ve etrafındaki tozu. Eğer toz bitmemişse o noktada daha çok yoğunlaşıyor. Görüyorsunuz. Şu an analiz ediyor. O noktada şu an ben toz döktüğüm için şu anda o noktada biraz daha fazla yoğunlaşıyor. Ufak tefek bu şekilde burayı haritalandırdı. Evi komple haritalandırma yaptık ama yani ne kadar burayı tanımış da olsa ufak tefek böyle tıklamalar oluyor. Ama herhangi bir üzerindeki malzemede vesairede herhangi bir deforme olmuyor. Çok kaliteli bir malzemeden üretilmiş. Çizilme vesaire bu tarz olaylar da olmuyor.
Üzerindeki kamera sayesinde zaten bütün odalarınızı tanıyor. Programı yüklediğiniz zaman odaları zaten programı önce şöyle söyleyeyim, İngilizce. Başka diller de var ama Türkçesi yok. Kesinlikle Türkçe programı yok. Odaları analiz edip de haritalandırdığı zaman odaları tek tek ben kendim isimlerini yazdım Türkçe olarak. O şekilde mesela yatak odasına git temizle diyorum. Gidiyor yatak odasına. Yatak altlarını, etrafı, her yeri tertemiz bir şekilde ediyor. Yani evinizde evcil hayvan besliyorsanız kesinlikle harika bir makine. Önce onu söyleyeyim. Yani ben haftada bir gün temizliyorum. Bütün içini, çöp haznesini, fırçalarını, işte silindir haznelerini falan. İnanılmaz şekilde tüy ve pislik çıkıyor. Yani gerçekten çok iyi bu konuda. Bu şekilde. Şimdi clean diyeceğiz. Durdurdum. Bekliyorum. Clean dedim. Bekliyorum. Şu anda video çektiğim için telefonumdan programı gösteremiyorum. Şu an ev modu dedim zaten ben. Normalde bu yaptığım bütün olayları telefonum üzerinden yapıyorum. Bittiği zaman zaten mesela pislik veya toz nereye dökülmüş, işte haritanın üzerinden diyelim salonun göbek noktasını oradan çekip haritanın üzerinden işaretlediğim zaman zaten i7 robot kendisi gidiyor. Veya toplam bir şekilde bütün evimi temizle dediğim zaman gün içinde bütün evi temizliyor. İnşallah güzel video yapmıştırız, beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz herkese. Hayırlı akşamlar diliyorum.